Hepinize tekrardan selam. Selam, selam. Arkadaşlar hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bedwars oynuyoruz ve 128x bir texture pack var. Ve bunun hile yaptığı öne sürülüyor. Ama ne kadar doğru ne kadar doğru değil onu öğreneceğiz bu videoda. Ben inanmıyorum şahsen. Birazcık da inanıyor gibiyim ama göreceğiz. Adam tahtayla kaplamış. Bir hemen balta alalım. Bak bak taktiklere bak ya. Hemen pro oldum bile. Şöyle balta aldım bir tane. Adam bize gelecek mi? Geliyor. Çok güzel. Turuncu. Hayatının hatasını yapıyorsun. Bekle turuncu. Ne yapıyor lan turuncu? Turuncu değişik değişik hareketler yapıyor şu anda. Ben de düştüm ya. Enayi gibi. Neyse. Turuncu öyle öyle gelsin. Biz de attı hop. Yarım kalp lan. Yarım kalpte. Hadi kırmam lazım. Kırdım, bitti bu iş. Güzel. Ben bir de kaçıyorum. Kaçarsam var ya, tamam mis. Bak taktiğe bak. Harbiden pro yapıyormuş. Doğru mu? Harbiden pro yaptı arkadaşlar. Pro değil pardon, hile yapıyormuş. Yorumlara bu pack hakkında bir düşünceniz varsa yazabilirsiniz. Gerçekten merak ediyorum. Konusu karpuz üzerine gördüğünüz gibi. Sadece beğenmediğim tek şey yün. Baksanız yüne. Çok kötü duruyor ya. Hani ona benzetmişler. Gerçek yüne benzetmişler ama değil böyle. Kötü duruyor, kaba duruyor. Neyse elmas aldık. Şimdi gidelim bir kılıç falan basalım. Ortada PvP atalım. Bu kimmiş? Maviymiş. Tamam, maviye de gidebiliriz aslında da. Yine de bekleyelim birazcık. Şöyle maden vesaire aldığınızda size ses vesaire geliyor. Bak gördünüz mü? Ne kadar maden alırsanız o kadar fazla ses geliyor. 10 tane bloğum kalmış. Çok tehlikeli. Şuradan bir ateş topu alamıyoruz. Güzel. Ya, lan yanlışlıkla bloğu bıraktım ya. Hadi gidelim. Ama maviye mi gitsek, ortaya mı gitsek? Bilemedim. Adam neyle kapatmış anlamıyorum ki. Beton gibi bir şeyle kapatmış, anlayamadım yani. Şimdi ortaya balığı çakmadan gitmemiz lazım. Hızlıca. Bu arada harbiden ha, yollarda falan hiç düşmedim. Hızlı da yol yaptım. Ama bilmiyorum. Hatta adam beni aşağı atmaya çalıştı, vurdu bana. Ama ben yola düştüm. Öyle bir şey yani. Tabi texture pack'le mi alakalı, benim bugünkü şansımla mı alakalı bilmiyorum ama. Ya da benim proluğum da olabilir <laughs> şimdi. Sizler de denemeyi unutmayın. Adam buraya tuzak yaptı sandım ama yapmamış. Nerede lan bu mavi? Burada. Obsidyen mi yapıyor? Obsidyen yapmıyor. Yaptı. Aa, adam elmas olmuş lan. Hem obsidyen yapmış hem elmas olmuş. Oh ne ala ne memleket birader. Ben hemen base'ime gidiyorum. Tamam mı? Bekle, senin ismini aldım. Kim ismin? Bakayım. Biz Ahmet. Tamam. Biz Ahmet. Bekle kanka. Bekle. Seni döveceğim. Birazdan döveceğim. Hem de tahta baltayla döveceğim. Bekle. Şuradan bir gidelim de bu arkadaş bizi görmeden. Geliyor bak nasıl geliyor ya.
Gel bakayım. Gel gel. Vallahi gel. Geliyor mu? Yok, gelmiyor. Tamam. Görünmezlik içmiş de olabilir lan. Tamam, bir dakika. Tamam. Koruma 2 bastım. Şöyle yola falan vurayım. Gerçi görünüyor şöyle partikülleri de. Sıkıntı yok. Gelebilir yani, belli olmaz. Şimdi biz bunu güzel bir şekilde harcamamız lazım, tamam mı? Mesela bir kazma yapalım serisinden. Bir de bu ne lan? En taş aldım yanlışlıkla ya. Bomboş gitti. Neyse. Şimdi blok almamız lazım. Blok alalım. Başka gap alalım. Başka bir şeye ihtiyaç var mı? Yok galiba. Tamam, hadi gidelim. En taşı bile aldık yani. Bundan sonra başka neye ihtiyacımız olacak ki? Texture pack bayağı güzel. Bayağı da hoşuma gitti. Sadece ben kısa kılıç sevmiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Siz belki seviyorsunuzdur. Kısa kılıç sevenler için mükemmel bir pack bence. Ona göre yani. Adam şey görünüyor. Yatağı var görünüyor ama yatağı yok sanki. Niye öyle? Hadi gidelim. Let's go. Gel bakayım. Oo, ne güzelmiş tam pelerin öyle. Saydam. Evet, sarı her şeyden habersiz. Base'inin kırıldığını fark edecek şimdi. Belki balığı çakar. Yok, çakmadı. Şimdi aynısını mavi için yapacağız. Bakalım mavi nasıl olacak? Anını. Aa, tamam, tuzak falan bastı sandım adama. Korktum bir an. Sıçrama var. Sıçrama mı bassam, hız mı bassam? Hız basayım ya. Oğlum bu nasıl bir ses efekti lan? Korktum az önce. Şok olmuş bir şekilde monitöre baktım az önce. Yumruğu çakıyordum yani monitöre. Şimdi buradan hızımızı basalım. Hızımızı bastık zaten. Tamam. Şurası mı mavi? Yanlış base'e gidersek bir de var ya, uf. Çok kötü olur. Burası mıydı? Burası mıydı? Burası değil sanırım. Zümrütleri de alalım. Selamünaleyküm. Gel gel. Sen bunu hak ettin. Gel gel buraya gel. Sen buraya gel. Benim base'imi kırmak ne demek göstereyim ben sana. Gel gel. Gel. Bak taktiğe bak. Allah kahretsin. Bak ateş topu atıyor bir de ya. Tamam tamam. Ben sana bulaşmıyorum. Senin zaten <laughs> Allah belanı vermiş. Ben daha fazla bulaşmıyorum sana. Ah! Hayır! Hani hile yapan texture pack'ti lan. Ben güvendim, yolu falan bıraktım artık. Hızlı yapıyorum full. Dikkat etmeden yapıyordum. Ya arkadaşlar bu bilgi yalan olabilir. Tamam mı? Siz de bir deneyip söyleyin, yorumlara yazın doğru mu değil mi? Bu pack'in hile olup olmadığını anlayalım arkadaşlar. Selamünaleyküm yazdı. Aleyküm selam. Kimse yazmadı bak. Kimse yazmadı. Bir tek ben yazdım ya. Ne diyeyim ki? Ne diyeyim ki? 48 tane gün yaptık. Günler bak çok kötü ya. İnanılmaz kötü abi. Hiç beğenmiyorum. Tamam. Bak hile yaptığı için gözümü kapattım şu an. Cidden kapattım. Bak ne oluyor şu an? Ah. Oo, bayağı da gelmişiz. O da gelmiş, o da gelmiş, o da gelmiş.
Oğlum ben hile yapan texture pack kullanıyorum bir kere. Bir şey olmadı. Blon bitti. Tamam, atladım aşağı. Gel gel gel, hop. Hop hop. Lan. Lan texture pack. Yardım etsene oğlum ya. Allah Allah. Adam bize mi geliyor? Yok, gelmiyor. Tamam. Şimdi adama hızlıca bir gidelim, tamam mı? Adam çünkü bunu hak etti bence. Benim texture pack'im de boşa çıktı. O yüzden kendime kaldım yine. Bu hayatta ne yaparsanız kendinize arkadaşlar. Başka hiçbir şey. Ah bak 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 bak. Bir de kırılayım. Bir de kırılayım bak lütfen. Lütfen kırılayım. Lütfen. Sen bittin. Gel. Hayatımın oynamadığı oyunu oynayacağım şimdi. Ahmet bekle. Ahmet gel. Sana selamünaleyküm yazdın. Aleyküm selam yazdım. Ahmet. O Ahmet değilmiş o. Olsun. Bekle. Hayatımın oyunu geliyor şimdi. Bekle. Sen beni sinirlendirdin ya. Ahmet bittin bittin yani. Şu an var ya kendimden geçtim ha. Öyle linqus değilim artık ben. Dur dur, gap almamız lazım yoksa Ahmet bizim... <laughs> Hadi 3 3 gel çabuk gel. Hadi. 3 geliyor, 3 geliyor. Hop 3 geldi. Adam ne yapıyor? Adam çay içiyor base'imizde. Bak gelmiş. Ahmet, Ahmet. Bak iki kere vurdu. Üstünlük onda 3 vurdu, 4 vurdu. Gel. Üstünlük bende şimdi. Üstünlük bende, ne yapacaksın? Ha? Sen oradan benim base'ime gelirken ben burada geliştiriyorum kendini aslan. Oğlum ilk defa bu kadar hırslı bir şekilde oynuyorum. Gerçekten şu Ahmet yüzünden ha. Bir konuşturmadı beni ya. Tam yol yapıyorum böyle shift basıp vuruyor falan böyle. Değişik değişik hareketler Ahmet'in oynayışı beni sarmadı yani. Hop. Ha şimdi görelim Ahmet. Evet gördük arkadaşlar, Ahmet beni aldı. <laughs> Harbiden de gördük yani ne olduğunu. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.